Ya ne yapıyorsun? Böyle video açılışı olmaz. Öyle video açılışı olmaz. Geri git birazcık. Hayır hayır. Öyle video açılışı olmaz. Tamam geri git birazcık. Heh? Git insan yüzünü görsün. <laughs> Ya öyle video açılışı olur mu? <laughs> Badem. Ne yapıyor bu ya? Bu bilmiyor ha bizim kanalımızda. Bak, Neşeli Kanatlar YouTube kanalındasın şu an. Farkında mısın? Şu an çok ünlüsün. Kuşlar arasında şu an çok popülersin. <laughs> Arkadaşlar bugün yuva takacağım. Yuva takmadan önce birkaç fotoğraf çekeyim istedim. O da kameraya ve bana çok ilgi gösterdi. Artık çok iyi anlaştılar. Badem'le bayağı yakın ilişki kurdular. Biliyorsunuz onları bu kafese almıştım. Ee, ve yuva takıp deneyeceğim. Yuvalarımı hazırladım. Onları göstereceğim. Temizledim, dezenfekte ettim. Badem de daha önce hiç eş görmedi. Ee, bu kuşumuz da hiç görmedi. Bakalım nasıl olacak? Çok ilginç bir şekilde bekliyoruz. Şimdi bir de burada birileri var. Kim olabilir sizce? Kürdan ve eşi. Ee, bugün bizimle beraber onlara da yuva takacağız. Kürdan ve eşine de yuva takacağız. Denemek istiyorum çünkü onları dışarı çıkarttığımda hep böyle kafeslerin kenarlarına, köşelerine gidiyor. Kutuların içine girip oralarda yuva arıyor Kürdan. Ee, bir denesin çocuğum, bakalım nasıl olacak, nasıl bir e, süreç geçecek. Hem çok da yaz gelmeden, aşırı sıcaklar gelmeden bir kuluçka en azından e, geçirmiş olsun Kürdan ve eşi. Şimdi ben yuvalarını da göstereceğim size. E, yuvalarını da hazırlarız beraber. Altlarına talaş koyarız. Temizliklerini yaptım, göstereceğim. Şundan bahsetmek istiyorum. Mesela bugün Fertifit verdim. Bu bir E vitamini oluyor. Bakın onlarda da var. Mesela bu takımda yok. E, neden veriliyor bu? E vitamini özellikle erkeklerdeki döl verimini arttırmada, yani yumurtaların doluluk oranını arttırmada çok çok önemli bir vitamin. Aynı zamanda selenyum veriyorum ve kalsiyum veriyorum. Bunları gün aşırı kullanarak e, kuşlarımın üretimlerini iyi bir şekilde, verimli bir şekilde geçirmelerini sağlıyorum. Hem bu şekilde yumurta sayısı artıyor, hem yumurtaların doluluğu artıyor, hem de yumurtanın içinde yaşayan yavrunun dünyaya gelme ihtimali artıyor. Bak aşk yaşıyor bunlar da. Bak sen bak sen. Ee, o yüzden kesinlikle tavsiye ederim. Bunlar hakkında bilgi almak isterseniz de hemen şuraya koyarım ben Neşeli Kanatlar Pet Market'i. Ee, hem Instagram'dan ulaşın bize, hem de ee, diğer kanallardan bize ulaşıp bilgi alabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi yuvayı göstereyim size. Bakın benim her zamanki kullandığım yuvalıklarım bunlar. yirmi beşe yirmi beş büyüklüğünde. Zaten aynısı yine Neşeli Kanatlar Pet Market'te de var. Özel bağıştan yapıldığı için e, uzun yıllar, uzun süreler kullanabiliyorsunuz bunları. Ben güzel bir şekilde öncelikle e, zımparaladım, temizledim, kazıdım. E, daha sonra sabunlu suyla yıkadım, kuruttum. Ve daha sonra e, belli dezenfeksiyon işleminden geçirdikten sonra yeniden kullanılabilir hale getirdim bu yuvalığı. Ne yapacağız yuvalığı? Şuradan takacağız. Şimdi ben de takacağım. Onlar da heyecanlandı hatta bunu görünce. Bakın bu tarafa bakıyor.
Bir belki sürpriz yaparlar, hemen girerler. Belli de olmaz tabii ki bu durumlar. Genelde birkaç gün içinde girmesi beklenir. Burada da benim e, talaş karışımım var. Biliyorsunuz kekik deniyordum e, son dönemlerde. Fena değil. Tam olarak anlayamadım tabii ki. Deneyim, denemelerim bitsin. Bunu da herhalde e, olumlu sonuç alırsam sizinle paylaşırım. Hatta Neşeli Kanatlar Pet Market'e de eklerim. İlk dönem için az bir miktar koymak gerekiyor. Çünkü kuşlar bunu eşeliye eşeliye dağıtıyor, dışarı atıyor. Kendi istediği hale getiriyor. Az bir miktar koyacağız ama şöyle yapacağım ben. Bu bir taktiktir. Şöyle şu tarafa yığacağım. Görüyor musunuz? Burayı boş bıraktım. Ki ben evde yokken eğer yuvaya girip çıktıklarını anlamak için bu taktiği yapıyorum. Eğer yuvaya girip yuvayı düzelttilerse anlayacağım ki o kuşlar ee, yuvanın içine girmişler. Zaten bak çok heyecanlılar. Takacağım ya. Şimdi takacağım hemen. Bakalım nasıl tepki gösterecekler. Te- çekmeye devam ederim sizinle beraber. Yuvayı şimdi taktım. Ee, şöyle kapılarını da ben kendim yapmıştım bunları. Şöyle kapattım. Valla çok merak ediyorum nasıl tepki gösterecekler. Ya normalde ilk önce erkek girer. Bakalım şimdi badem tabii benden de korktu. Şöyle alsam kamerayı. Acaba girecekler mi? Çok merak ediyorum. Olmazsa durdururum. Girdikleri zaman olursa oradan devam ettiririm size. Ben de izleyeceğim çünkü şu an. Şimdi kürdanla bu fındık kıza da taktım. Tabii kürdan hemen harekete geçti bak. Dur birazcık uzakta kalayım. Hemen girer kürdan. Oo, arıyor zaten kaç gündür. Bak bu ne yapıyor? Bak badem içeri bakıyor. Bak kürdana bak şimdi. Konuşacak şimdi kürdan bak. Hemen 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 girerler maşallah size. Bayağıdır yavru yapmak istiyor. Ben ee, yorulmasınlar diye ayırmıştım biliyorsunuz. Yuvayı sökmüştüm. Çok istiyorlar. Kıyamıyorum ya. Bak kürdana bak. Önce, önce erkek bakıyor içeriye. Bak konuşuyor. Kürdan girdi girecek. Güvenebilirse girecek. Bak girdi. Tamam. Kürdan girdi tertemiz. Şimdi içeriği bir kontrol eder. Bak dişiyi çağıracak şimdi. Ha? Hı. Tamam. Dişi de giriyor. Bunlar çok hızlı olacak. <laughs> Konuşuyorlar bak.
Bunların böyle neşesi, heyecanı bitmez şimdi. Ben onları hiç rahatsız etmeyeyim. Ee, yine böyle çekerim, parça parça eklerim. Üzerine uzun bir video yaparız. Güzel bir video yaparız. Bugün ikinci gün. Kürdan bütün gün içerideydi. Şimdi beni görünce çıktı. Hatta agresif bir tepki verecek muhtemelen. Bak. Korumaya aldı kendini, görüyor musun? <laughs> Tamam tamam, yabancı değil benim. Ee, gün içinde dişi de içeri giriyor. Şimdi bunların da içine girdiğini gördüm ama hiç böyle içerideyken yakalayamadım. Ama hatırlıyor musunuz? Girip girmediklerini anlamak için bir yöntem yapmıştım. Bakın içeriye girmişler, dümdüz sermişler talaşı ki anlıyoruz ki hazırlıklar başlamış. <laughs> Tipe bak. Küçük enişte. Hanginizsiniz Badem? Çok benziyorsunuz birbirinize. Ee, bakalım. Bunlar da yavaş yavaş girmeye başlayacaklar. Bugün kalsiyum günüydü. Bayağı da bitirmişler hatta. Ee, yine ertesi gün tekrardan E vitamini vereceğim. Bu süreç böyle ilk yumurta yapana kadar devam edecek. Ben yine yeni videolar çektikçe eklerim arkadaşlar. Bugün üçüncü gün erkek kur yapıyor. Badem yuvada. Badem, ne yapıyorsun? E, önce onun girmesi lazım, senin değil. <laughs> Herhalde bu e, eşleşmenin şeyi sen olacaksın. Baskın karakteri öyle gözüküyor. Badem bak yuvaya giriyor çıkıyor bak. Hop girdi. Yuva ne kadar büyük olursa çok büyük avantaj oluyor kuşlara. Çok kolay alışıyorlar, güven sağlıyorlar. Yok o da girecek. Vık. Bak bak asıl şunlara bakın siz. Burada kürdan içeride. Ha tamam, kızma kızma kızma. Çok kızıyor kürdan. Kıyameti koparır kürdan. Bak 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 bak. Bak bak bak. Bak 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 bak. Kürdanı çok iyi tanıyorsunuz. Hiç böyle yapar mı? <laughs> Kıyameti koparıyor. Çünkü yuva hazırlıyorlar. Tamam. Bu dönemde artık bunları gördükten sonra kuşlarımızı en azami şekilde rahatsız edeceğiz. En azami bak. Ne yapmış? Yemliğini dışarı atmışlar. Kürdan aç kalırsın oğlum. Neyse şurada yediği var. O yemliği ben bir tazeleyeyim. Çok dikkatli. Kafes içindeki değişimleri yaparken çok dikkatli olacaksınız. Temizliğinizi çok dikkatli yapacaksınız ki kuşlar rahatsız olmasınlar. Yumurta geldikten sonra da zaten on sekiz gün boyunca hiç rahatsız etmiyorsunuz. Bu süreçte sadece yemini suyunu veriyorsunuz. Bugün bizim kalsiyum günümüz. İşte E vitamini kalsiyum, E vitamini kalsiyum yaptıktan sonra ilk yumurta geldiği anda sadece probiyotik vereceğim. Başka hiçbir şey vermeyeceğim ben. Sadece su da verdiğim günler olacak. Şimdilik durum bu. Bu dönemde çok gaga taşı tüketiyorlar. Bakın şu killi gaga taşı, okaliptuslu gaga taşı. Şurada lav taşı var, iyotlu gaga taşı var. Dur lan. Sıpa, bir şey yapmıyorum.
Himalaya tuzu çok tüketti bunlar. Bak hatta bak şuradaki enerji bloğu dökmüşler, içeri atmışlar. Rahatsız etmiyoruz dediğimiz gibi. Genel prensip <laughs> bu. Ee, umarım güzel bir kuluçka geçer. Sizlerle yine aşamalarını paylaşırım. Videolarda bahsederim. Yumurtalar geldiğinde ayrıca video paylaşırım. Şimdiden bize şans dileyin sevgili arkadaşlar. Hadi hoşçakalın.